Mutsuzluk sancağını, mutsuzluk sancağını, mutsuzluk sancağını, mutsuzluk sancağını. Yüreğime diktiler, yüreğime diktiler, yüreğime diktiler, yüreğime diktiler. Hayallerim var idi, hayallerim var idi,
hayallerim var idi, hayallerim var idi.
Hepsini yıktılar, hepsini yıktılar. Nasıl yasa gel. Arkadaşlar, bu kimin oynayacak? Neden devam ediyor? Kulaklarına dedikoduyu bırak. Dikkat et. Bak şuraya. Burada ses ver. Hey, hey, hey. Dur. Ah, ulan ben de. Orası konuşma, konuşma. Biraz ses ver. Hemşin. Arkadaşlar, siz kimsiniz? Bir adım oraya bakayım. Gel buraya. Gel oraya. Korkma, korkma, gel. Korkma, gel oraya. Ama omuzlar birbirine değsin. Olduğun yerde yürüme. Yürüme, yürüme, yürüme. Geçme tulumu. Bak ben tekneye koymuyorum. Bak buraya. Ha böyle. Ha böyle omuzlar salla ki sevdalı olduğum belli olsun. Oh, sonuncu sen biraz fazla salla. Yürü zaten geçme tulumu bak, geçme. Ha böyle, ha böyle bak. Ha böyle yavrum, oh, oh. Ha bu belini asana gibi kıvır bakayım. Oh, oh. Amin. Olduğu için vur seni, vur. Aha! Ses ver, ses. Aha! Duyulmadı. Aha! Ses gelmedi. Aha! Yazıklar olsun. Aha! Rokanı duysun. Aha! Sevdanı duysun. Aha! Duymadı. Aha! Horon bitsin. Aha! Tulum bitsin. Aha! Rize bitsin. Aha! Gel soluma, yürü.
Ben, ben
Orası da vereyim mi? Alişan abi. Nerede? Playback yapma, söyle.
Onun kabahati yok, onun kabahati yok. Gözleri yaktı beni, gözleri yaktı beni. Sıçayım o gözlere, sıçayım o gözlere. Onlar ne kara kara, onlar ne kara kara. Ondan sonra sevdum benim o, benim o, benim o. Hadi eller. Ondan sonra sevdum benim o, benim o, benim o.
Yavaş gelin. Yavaş. Abi. Hadi içi.
İstanbul Şişli Cevahir Alışveriş Merkezi'nin hemen yanındaki bahçede Şişli Rizeliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu Rize etkinliği burada devam ediyor arkadaşlar. Tulum, kemençe ve bol oyunlarla sizlerleyiz.
Dole gitti balığa, dole gitti balığa, dole gitti balığa, dole sevdalığa,
Ora sevdalığa, ora sevdalığa,
ora
sevdalığa. Hoca bir nuska yapsın, hoca bir nuska yapsın, hoca bir nuska
Kaybana sevdalığa,
yapsın. Kaybana sevdalığa, kaybana sevdalığa, kaybana sevdalığa, kaybana sevdalığa.
Olduğu yerde böyle.
Şuraya git.
Elektrik yapılmış ya. Arada yapmış yapıyor.
Buradan su akıyor.
Ya o kadar şey yapar.
Mehmet abi kolay gelsin.
Sağ ol. Rüzgar var. Rüzgar biraz şey yapıyor.
Engelliyor mu?
Etkiliyor.
Valla. Niye?
Aslında iyi oynanır rüzgarda da.
Yok güzel ha. Serin de daha güzel olmaz mı?
Kamera, kamera falan bayağı bir rüzgar bilmiyorum geldi mi. Canlı yayın yaptım demin.
Ha. <clears throat> Olmadı ha.
Gerçi yaptım canlı yayın da yine yapacağım.
Olur ya. Bir ara bir tane küçük bir çocuk çalıyordu. Tulum çok güzel çalıyor. Yani bir tane değişmiş.
Var var orada iki üç tane. Ki?
Ben e, Eyüp haber göndermiş.